Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da düzenlenen AK Parti Özümüzden Geleceğe Türkiye Buluşmaları programında konuştu. Milletimiz hayat pahalılığı ve ekonomik zorluklar üzerinden bizim geleceğimize inanıyor. Yeni isimlerle kadrolarımızı tahkim edeceğiz dedi. İsrail hükümetine de tepki gösterdi konuşmasında, ne yaparlarsa yapsınlar Gazze halkının direniş zeminini kıramadılar ifadelerini kullandı.
Hassas terazisinde hiçbir komplekse kapılmadan kendimizi tarttık, hesaba çektik, kendimize ayna tuttuk.
Sözlerine bu cümlelerle başladı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Net konuştu. Milletimiz bize güveniyor dedi.
Ekonomideki zorlukların üstesinden bizim geleceğimize, etrafı ateş çemberiyle kuşatılmış ülkemizin güvenliğini ve huzurunu yine bizim sağlayacağımıza inanıyor. Vatandaşlarımız muhalefet aktörlerine güvenmiyor. Muhalefetin söylemlerine prim vermiyor. Daha doğrusu onlardan kendisine hayır geleceğine asla ve kat'a inanmıyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da düzenlenen AK Parti Özümüzden Geleceğe Türkiye Buluşmaları programına katıldı. Kürsüden önemli mesajlar verdi.
Millet ve memleket sevdalısı yeni isimlerle inşallah kadrolarımızı tahkim ve takviye edeceğiz. Makamlar, rütbeler, oturulan koltuklar değişebilir. Dinlenmeye çekilenler olabilir. Ama uğruna ömrünü adadığımız AK Parti'nin temsilcisi olduğu kutlu dava inşallah ilelebet payidar olacaktır.
Muhalefete sert eleştirilerde bulundu Cumhurbaşkanı Erdoğan. İktidar mücadelesinden başlarını kaldıramıyorlar dedi.
Yaklaşık 4 yıl sonra yapılacak seçimler için şimdiden birbirleriyle kavgaya tutuştular. Türkiye'ye bir hayrım dokunsun diyorsanız gölge etmeyin, sizden başka ihsan istemiyorum.
Erdoğan'ın gündeminde İsrail'in Gazze'deki katliamları da vardı.
İsrail'in Gazze halkına yönelik soykırımı birinci yılını tamamlamak üzere. Savaş hukuku, insana ve insanlığa dair ne kadar değer varsa hepsi ayaklar altına alındı. Ama ne yaparlarsa yapsınlar, Gazze halkının direniş zeminini kıramadılar.
Erdoğan, İsrail yönetiminin niyetinin belli olduğuna vurgu yaptı. İşgal ve istila politikasını meşrulaştırmak istediklerinin altını çizdi.
Coğrafyamızda sınırların kanla çizilmesine yönelik sinsi bir plan uygulamaya konulmuştur. Hamas sadece bir bahanedir. Hizbullah sadece bir bahanedir. İşgal ve istila politikasını meşrulaştırmak için İsrail hükümeti her gün yeni bir mazeret üretmektedir.